Dostlarım herkese selam. CoinCim YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Lunc Coin Bitcoin tarafını inceleyeceğiz arkadaşlar. Fiyat bandını ele alacağız. Pump kapıda mı? Özellikle de son iki, iki buçuk gündür e, yoğun bir şekilde pump haberleri dolaşıyor. Piyasada e, Bitcoin ile ilgili güncel A T H tazelemesi gelebilir. Altcoin rallisi gelebilir. Hepsini yorumlayalım. Videoya geçmeden önce abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bize için oldukça önemli, iki saniyenizi ayırarak abone ve beğenme işlemini yapabilirsiniz. Gel gelelim konularımıza. Öncelikle Lunc Coin'le başlayacağız. Lunc Coin arkadaşlar fiyat bandı olarak şu anda seksen altı dört sıfır seksen altılarda git gel yaptığı nokta açıkçası dört sıfır seksen ve dört sıfır doksan bir seviyeleri arkadaşlar Lunc Coin için. Yani burada güncel bir yatay kanal var diyebiliriz. Yatay trend var diyebiliriz aslında. Bakıldığında yirmi iki Haziran'da başlayan bu yatay kanal içinde bulunduğumuz on üç Ekim'de halen devam etmekte. Peki burayı nasıl ve ne zaman kıracak? Lunc Coin özellikle de e, burayı kırdıktan sonra gelebileceği seviyeler nereler? E, bakın burada arkadaşlar düşüşün başladığı seviye daha sonrasında hangi tarihte? on Nisan'da başladı. on Haziran'da buradan da aşağı düştü ikinci kanala. Nisan, Mayıs, Haziran dersek burada iki aylık bir yatay kanal var. Burada sadece düşen bir yatay trend, düşen, düşen trend var ve e, içinde bulunduğumuz tabii ki de Haziran'dan Ekim'e kadar e, yaklaşık üç buçuk dört aylıkta burada neredeyse bir kanal var. Burada da hemen hemen üç ay diyelim. Buradan arkadaşlar bakıldığında çıkması gereken iğne attığı seviyelerde gelen detaylar önemli. Mesela burada üç sıfır birlere iğne attığında Binance yakımları gelmişti bildiğiniz üzere ve yakımların aslında biraz daha önemli olduğunu, son süreçte önemli olduğunu görmüş olduk. Yine burada iki kere iğne attığı seviye görmüş olduğunuz doksan bir seviyesi. Yani Lunc için sıfır nokta dört sıfır doksan bir dolar arkadaşlar dirençtir. Dirençten sonra iğne attığı seviye üç sıfır seviyesi üç sıfır on bir dolar dirençtir ve on üç seviyesi dirençtir. Buraya gelebilmesi için yaklaşık olarak Bitcoin'in totalde altmış sekiz bin dolara kadar çıkabilmesi gerek. Yani Bitcoin altmış sekiz bin dolara gelirse, Bitcoin için de yorumumuzu hemen yapalım. altmış sekiz bin dolara gelirse şöyle çizelim arkadaşlar. yüzde beş buçuk hatta yüzde altı, dokuzluk düzeltiyorum bir hareket gerek. yüzde dokuzluk Bitcoin'in böyle bir hareketinde Lunc o zaman e, bu bahsetmiş olduğumuz on bir on üç kanalına gelir arkadaşlar. Şu kanala tekrardan gelir ki buraya gelirse de şu anki seviyesi itibariyle yaklaşık yüzde elli potansiyel kar bırakır. Ee, peki hocam Bitcoin e, altmış sekiz bin direnç seviyesine gelir mi? Evet, onun için de önemli de detaylar, haberler var. Bunlarla devam edelim. Bitcoin'de fırtına öncesi sessizlik mi yaşanıyor başlığı altında.
Kripto para piyasasında hareketlenmeye devam ediyor. on üç Ekim'de CoinGlass verilerine göre Bitcoin altmış iki bin yedi yüz dört vadeli işlemlerden toplam açık faiz elli beş bin iki yüz on üç bin adet. Bitcoin yükseldi e, demiş. Bu miktarın toplam dolar karşılığı ise otuz dört nokta altmış üç milyar dolar. C M A ve Binance gibi büyük borsaların açık faiz, faize katkıları piyasa, piyasanın mevcut durumunu anlamak için dikkatle takip ediyor demiş. C M A lider demiş. Binance takipte diyor. CoinGlass verilerine göre, e, C M ya da C M A borsası Bitcoin vadeli işlemlerde on beş bin altı yüz altmış üç bin adet Bitcoin'in açık faizle başı çekiyormuş C M A, daha sonra da bunu Binance takip ediyor arkadaşlar. Zaten CoinGlass verilerini ben şöyle size bir aktarayım. CoinGlass verilerinde yirmi dördü geçelim. üç günlüğe çekeceğim ki şu son üç gündür hareket olduğu için üç günlüğe çektim. Ee, biraz buradan teyit edelim gidebileceği seviyelere. Mesela burada yoğun bir sarı alan var. Bu alan altmış bir bin yedi yüz on dört seviyesi. Yani buradan bir long pozisyonu açılmış. Yukarı, yukarı yönlü yine altmış üç binlerden açılan seviyeler var. Ee, yani şurada şu alanda arkadaşlar dipten yakalayanlar bir long açmış gibi duruyor altmış bir bin dolar seviyesinden. Yukarı yönlü de çıkabileceği seviyeler burada. Şöyle bakalım tekrardan altmış dört bin sekiz yüzler var, altmış beş bin dolarlar var. Yani yine dediğim gibi altmış dört bin seviyesi şu anda direnç. altmış dört bine katalım şunu. altmış dört bin direnç, altmış dört direnç üstünü kırarsa da altmış dört altmış sekiz bin dolar şu görmüş olduğunuz alanda iniş çıkışlı bir grafik yakalar. Peki bunu ne zaman yaşar, yaşarız? Özellikle de son süreçte altcoin rallisinden tutun da Bitcoin A T H tazelemesine kadar güncel haberler dönüyor piyasalarda. Genelde böyle haberler çıktığında arkadaşlar, yoğun bir şekilde çıktığında, e, çok geçmeden bunlar yaşanır. Yani güzel haberdir bu. Ne zaman yaşanır? Ben yine söylüyorum. E, A B D seçimleri öncesi bir ufak hareket görebiliriz. Seçim sonrasındaysa asıl boğayı yaşayabiliriz arkadaşlar. Asıl boğa sezonunun seçim sonrası ben geleceğini, A B D seçimleri sonrası geleceğini düşünüyorum. Tabii bunlar bizim düşüncelerimiz, herhangi bir yatırım tavsiyesi kesinlikle değildir. Sizler de yorumlarınızı aşağıda açıklamalarda, yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Detaylar geldikçe paylaşımlarımız olacak. Genel hatlarıyla pozitifiz aslında piyasaya. Düşen noktalardan toplamaya devam ediyoruz. Elimizden geldiğince, e, umut ediyoruz iyi noktalarda yine bunları satacağız ve karımızı alacağız. Sabredenin kazanacağı bir dönemdeyiz açıkçası. Beni buraya kadar, bu kısma kadar izleyen izleyicilerimiz beğeni atıp abone olurlarsa çok seviniriz. Kendinize çok iyi bakın. Diğer video, videolarda görüşene dek hoşça kalın. Binomo platformunu duymayanınız yoktur. Her yerde karşımıza çıkıyor.
Kaldıraçlı işlem yaparak, yani short ve long pozisyonlarını doğru tahmin ederek paramızı katladığımız bir platform arkadaşlar. Bizlerin de bizzat kullandığı ve parasını katladığı bir platformdur. Aşağıda ödüllü referans linkimiz mevcut. Binomo'ya bizim referans linkimizle kaydolanlar yüz yirmi bin T L demo bakiyeden yararlanacaklar arkadaşlar. Ayrıca CoinCim YouTube izleyicilerine özel Binomo ödüllü promosyon kodumuz geldi. Promosyon kodumuz CoinCim sıfır altı sıfır altı büyük harflerle promosyon kodu bölümüne yükleme yapacağınız zaman CoinCim sıfır altı sıfır altı yazarak yüklemelerinizin iki katını hesabınıza geçirmiş oluyorsunuz. Örnek veriyorum, bin T L'lik bir tutar yatıracaksınız. iki bin T L olarak hesabınıza geçiyor. Aynı keza tüm ödemelerde iki katı hesabınıza geçiyor. yüzde yüz ödüllü promosyon kodumuz CoinCim sıfır altı sıfır altı büyük harflerle mutlaka referansını, referansımıza kaydolun ve CoinCim sıfır altı sıfır altı koduyla da eğer yükleme yapacaksanız promosyon ödülünüzden de faydalanın arkadaşlar. Referans linkimiz ve ödüllü promosyon kodumuz açıklamalarda ve yorumlarda sizleri bekliyor.